Ne söyleyeceğim ama ağlama.
Evet, son çay herhalde.
Kendine gel dedi. Tamam dedim. Dedi ki beni eşim seni eşini görmüş. Orada senin eşin evlenmiş dedi.
Yani 7 yıl boyunca bir fedakarlık yapıyorsunuz evlilikte. E, eşiniz uzaklara gidiyor daha fazla para kazanmak için.
Hayatın hayatın cilveleri maalesef,
E,
Evet yani ben
maalesef.
çocuklarınıza bir gelecek sağlasın diye her şeye göğüs geriyorsunuz.
Evet.
Ama sonra
çok şey oldum yani. Ben neden e, şey oldum bilir misiniz? Yedi sene bekledim. Beni yedi senelik gençliğim hayır yok.
bu yok bu ağlayacağınız yani bir- sizin için çok zor olabilir ama siz bu fedakarlığı göstermiş birisiniz. Bu hayatın cilvesi.
Güzel bir şey.
Demek ki bazen evliliklerde fedakarlık yapılacaksa bütün aile toptan e, aynı ülkede ne, ya da nereye gidilecekse oraya gitmeli.
Evet. Peki evet. Evet. Sara Hanım ben e, size şunu sormak istiyorum. Ev, evlendi dediniz. Çifte evlilik mi söz konusuydu? Yani sizinle boşanmadan sizin ülke kanunlarına göre nasıl olup da evlendi yoksa dini nikah mıydı?
Yok yani yok.
Resmi bir evlilik değil miydi?
Orada dini nikah yapmışlar.
Oradaki dini.
Evet, a- sonra dedi ki ben gelip ayrılacağım. Sen Sara çok zamanavi yani çok akıllı kızsın dedi. Sen ben bilen şey yapmazsan dedi. Tamam dedim.
Sen metanetlisin, toparlarsın.
Arkadaş gibi arkadaş gibi şey yaparız dedi. Tamam gel dedim. Ama ayrıldık. Yani ben kendimi şey yaptım ki Sara ağlama sen güçlü bayansan dedim. Ama içim ağladı. İşte öyle ayrıldık.
Güzel, meta- metanetli ve savaşkanlısınız.
Çok zor.
Zaten hayat
Umarım bundan sonra hep gülersiniz.
Bir o kadar da duygusal.
İnşallah.
hayat öyle zor ki birçok zaman kaskla gezmek lazım. Mecazi anlamda.
Hazır mısınız karşılaşmaya?
Hazır.
Alkışlarla Sara Hanım ve Sefa Bey buluşuyor.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, zannederim konuşacağımız bazı şeyler olacaktır. Ben sizi lütfen e, canlı odaya davet edeyim.
Tamam.
Evet.
Bana gel diye gel diyebilsen Sana aşkımı anlatabilsem Yine maziye maziye dönsen Senin aşkına hiç doyum olmaz. Bana gel diye gel diyebilsen Sana aşkımı anlatabilsem Yine maziye maziye dönsen Senin aşkına hiç doyum olmaz.
Hanife geliyor alkışlarla. Hanife Talibi ile buluşacak. Hanife İzmir'den katılıyor. 20 yaşında daha önce evlilik yapmadı. Rutin bir hayatım var. Aile düzenini çok seviyorum. Anne olmak istiyorum. Çok renkli bir insanım dedi. Talibi İstanbul'dan Emre Bey.
Buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız Arif Hanım?
Ben de iyiyim çok şükür. Ee, ne iş yapıyorsunuz?
Özel sektörde çalışıyorum.
Anladım.
Şoförlük yapıyorum.
Anladım.
Ee, 23 yaşındayım.
Ee, kaç yaşındasınız? 23.
İstanbul Sultanbeyli'den katılıyorum.
Evet. Ee, ailenizle yaşıyorsunuz.
Ailemle yaşıyorum. Ee, iki kardeşiz.
Evet. Burcunuz ne?
Burcum Başak.
Başak.
Burcumun özelliklerini taşırım.
Evet.
Sormak istediğiniz başka bir şey varsa sorabilirsiniz.
Siz biraz kendinizi anlatırsanız.
E dediğim gibi evcimen biriyim. İşimden, e, evimden işime, işimden evime giderim.
Hı hı.
E, genellikle boş vakitlerimi evde geçiririm. Yabancı dizi takip ederim genellikle.
Evet.
Sayılı arkadaşlarım vardır. E, onlarla görüşürüm. Fazla arkadaşım yoktur. Bu şekilde.
Evet. Ee, kardeşiniz o erkek mi?
Ablam var.
Ablanız.
Ablam evli. Evin tek çocuğuyum.
Teksiniz yani şu an.
Şu anda.
Peki sormak istediğim başka bir şey yok.
Hanife ile yani aile yaşantılarımız aynı diyebilir misin?
Diyebilirim yani biraz kendime benzettim. O yüzden katılmak istedim.
Hangi özelliğini kendine benzettin?
Ya şimdi o biraz konuşkan, ben biraz sakinim. <laughs> Dengelenecek diye düşündüm. O yüzden başvurdum.
Böyle saçlar filan. Çok güzel ama.
Hani Hanife Hanım içine yaptırdık ama evet.
Hanife için yaptırdın. Peki diyecek ki kes bir daha öyle yapma diyecek Hanife.
O zaman keseceğiz yapacak bir şey yok. Tabii ki olumlu olursa yani.
Olumlu olursa.
Evet.
Ama ne olursa olsun bence insan kendi e, için yapmalı ne yapıyorsa. E, kesin, yani ben de olsam benim için de bir şey yapmanıza gerek yok. Sonuçta insan kendisi için yaşar aslında bu hayatı. O yüzden kendiniz için yapın ne yapıyorsanız. Bence öyle yani.
Evet.
Sakin ve çok romantik bir beyefendiymiş.
Hani
Zaten öyle bir romantik hali yok mu? Değil mi?
var mı? Var mı?
Romantizm akıyor yani. Var mı yani?
Var var.
Sö-
Sevdiğim insanı çok mutlu ederim. Sakin biriyim. Hem çok gülerim, geri geldiğinde de ağlarım. Başak Burcu'yum, simetri takıntım var, temizlik takıntım var demişsin.
Aynen.
Yorumunu almak istediğin kim var locadan?
Ee, kim yorum yapmak istiyorsa?
Ben yapabilir miyim Esra Hanım?
Şey.
Yapabilirsin.
Ee, ben Hanife'ye söylemek istiyorum. Hanife görüntü olarak çok güzel bir görüntü var. Tam senin istediğin gibi ben biraz daha Hanife'yi yakından tanıdığım için ben bir çay içmelerini istiyorum.
Ama baskı da uygulama yani lütfen.
Yok canım baskı uygulamıyorum. Hani senin istediğin özelliklerde biri olduğu için.
Tamam.
Peki Mikail Bey. Diğer mikrofonlar nerede ya da uzatalım hemen. Buyurun.
İlk önce bugün e, gelen bütün misafirlerle adaylar müthiş uyumlu kıyafet olarak.
Maşallah.
E, arkadaşım benimle aynı burç Başak. Yani çok e, iyi bir eş olacağını düşünüyorum. Yakışıklı, e, görsel olarak uyumlular. Birbirlerini kesinlikle çok iyi dengelerler. Yani bu konuşma sakin olma olayından sebep. Ve e, Hanife kardeşime benim şahsi tavsiyem biraz çenesi güçlü. Bence burada kaldı mı bayağı sıkıntılar yaşayacak. Yani ailesini ve kendisini sıkıntılara sokmak istemiyorsa artık kardeşimle gerçekten ciddi bir görüşüp hani iyi niyetle söylüyorum abim. Ee, eh,
Ben anlamadım da.
Ben anlıyorum şu an.
Ha, anlıyor musun?
heh, heh,
Tamam.
Anlıyorum.
tamam.
Anlamama gerek yok demek ki o zaman.
Yo şimdi hani şey açısından diyorum. Kendisi çok kıpır kıpır. Biraz sivri dilli. Onun için yarın bir gün sıkıntı yaşamak istemiyorsa, bir takım olaylar yaşamak istemiyorsa, kendi görüşüm bu.
Ha.
Ee, ciddi kısa zamanda iyi birisini buldu mu hiç fazla uzatmadan yani başın çaresine baksın diyorum. Ama iyi, iyi niyetle sakın yanlış anlama.
Yok ben gerçekten anladım. Çok teşekkür ederim.
Tamam, tamam teşekkür ederim.
Peki bir şey daha soracağım. Boyunuz kaç?
Boyum 1.70.
İkinizi de ayağa alalım. Alkışlarla açıyoruz paravanı.
Ee, tamam. O zaman buyurun çay içelim. Hiçbir şey söylemeye gerek duymuyorum.
Tamam.
Alkışlarla uğurluyoruz canlar.
Sen tam bana göresin. Hadi gel bir araya gelelim sen tam bana göresin. O zaman ver elini gidelim artık anladım sensiz yaşayamam. Sen tam bana göresin.
Mine abla ilk talibiyle buluşacak. Sizi böyle alıyorum.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Hemen kısaca Mine abla kimdir? Programa İstanbul'dan katılıyor. 60 yaşında emekli bir hanımefendi. Özel bir firmada uzun yıllar çalışmış. Bir evlilik yapmış. Evliliği 4 ay sürmüş ve çocuğu yok. Talibi Bursa'dan Mustafa Bey.
Mustafa Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, çok mersi. Kendinizden bahseder misiniz?
Ben 70 yaşındayım. Bir evlilik yaptım. Bu evlilikten 52 sene sürdü. 6 çocuğum var. Hanımım vefat etti.
Maşallah.
3 senedir bekar yaşıyorum. Hepsi bu kadar.
Evet. Ee, Bursa'da mı ikamet ediyorsunuz devamlı?
Evet Bursa'da ikamet ediyorum.
Hmm.
Altı tane evladınız var. Hepsi evli barklılar.
Evet. Birisi bekar, kızım en küçük kızım bekar, 46 yaşında bekar.
52 yıl mutlu bir hayat yaşamışsınız.
Evet tabii ben zaten öyle bir hayatım geçti. Ben 15 yaşında evlendim görücü usulüyle ama çok iyi bir hayatım geçti.
Şükür.
Onun için bundan sonrakinde inşallah öyle devam ettiririm.
Mine Hanım yaşı yaşıma tüm istekleri de bana uygun. Tanımaya geldim.
Tanımaya geldim. Pek, işte, pek şeylerini tanıyamadım. Şeyden ekrandan çok salı günü az bir şey gördüm. Dün çarşambaydı işte perşembe günü de geldim.
Mine Hanım.
Görüş.
Görmek mi istiyorsunuz?
Tabii ki.
Peki alkışlarla açıyoruz paravanı.
Gelmiş oradan buraya kadar en azından görmek istiyorum.
Seni unutsaydım bekler miydim hiç? Bin derdime bin dert ekler miydim hiç? Şu sonsuz hasreti kalbime koyup Bir ömür boyu ah çeker miydim hiç?
Böyle kesilince duyacağım anca. Sağ ol, hoş bulduk.
Evet. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Allah razı olsun.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyi hamdolsun sizler sormaz. İyisiniz siz de.
E, altı tane çocuğunuz ayrı evliler değil mi?
Ayrı hepsi. e, Üçü İstanbul'da, bir oğlum, iki kızım. İkisi Bursa'da, ayrı onlar da evli. En küçük oğlum da Almanya'da, o da orada yerleşti zaten çifte vatandaş.
Evet. Yalnız mısınız yani?
Yalnız yaşıyorum.
Yaşınız 60, 70 mi demiştiniz? Kaç yaşındaydınız pardon?
Ben 70 yaşındayım, eşim de 70 yaşındaydı. Ee, Benden 5-6 ay büyüktü o. Biz ikimiz aynı şey, aynı senenin çocuklarıydık.
Hmm.
Vefat etti 3 sene önce.
Yakından tanımak ister misiniz?
Ee, Esra Hanım, e, Bursa'dan gelmiş en azından bir şey içebilir miyim?
Buyurun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Buyurun.
Seni ben unutmak istemedim ki Uzayan yollara neden inandım? Sevenler verdi sözden döner mi? Şu yalan yıllara neden inandım? Seni unutsaydım bekler miydim hiç? Bir derdime bin dert ekler miydim hiç? Şu sonsuz hasreti kalbime koyup Bir ömür boyu ah çeker miydim hiç?
Atusa'ya bir talip geldi. Bütün bizim buradaki bu elektrik olayında çözecek bir adam. Enerji Bakanlığı'na bağlı bir kurumdan <laughs> geliyormuş. Yani toptan bir talepte de bulunmak istiyoruz. Alkışlar Atusa'ya.
Ay, şimdi niye halaya bağladık? <laughs> Zuhal, mutluyum çünkü.
Efendim. Ee, dualarımda hep e, şöyle dua ederim. Rabbim bana sevdiklerimin acısını gösterme.
Amin.
Çok şükür Allah hepsine uzun ömürler versin. Mutluyum çünkü sevdiklerim sağ. Ee, mutluyum çünkü sağlıklıyım. Kimseye muhtaç olmadan yaşıyorum.
Nasıl bir eş arıyorsun?
Böyle. 33-40 yaş arası arıyorum. Ee, Allah korkusu olan, kendine güvenen, güçlü bir adam istiyorum. Çevresinde sevilen, sayılan. Ee, daha önce evlilik yapmış olsun istemiyorum ama hani yine her şey kader kısmet büyük konuşmak istemiyorum. Bu şekilde.
Peki.
Teşekkür ederim.
0212 318 18 telefon numaralarımız. Atusa'nın talibi Serdar Bey geliyor alkışlarla. Abicim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Enerji Bakanlığı ya. Saygıda kusur yok. Enerjiyle geldiniz değil mi?
Merhaba.
Ay böyle kötü.
Biraz enerji vermeye geldim.
Biraz enerji vermeye geldiniz. Buyurun.
Evet. Atus Hanım nasılsınız?
Hmm, İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. İyi.
Ee, nereden geldiniz?
İstanbul.
Ee, kaç yaşındasınız?
34.
Daha önce evlilik yaptınız mı?
Bir evlilik yaptım. 5 yaşında kızım var. Bir yılı aştı. Boşandım.
Anladım. Ne iş yapıyorsunuz?
Enerji Bakanlığı'na bağlı bir kurumda çalışıyorum.
İyi.
Evet.
Sizin ben- benden sorularınız varsa sorabilirsiniz.
Bir sorum yok. Siz sorun isterseniz ben cevaplayayım.
Kendinizi anlatacak hani şey bir heyecan falan yoksa lütfen siz kendinizi anlatın.
Yani diyeceğim yani spor yapmayı severim, yemek yapmasını severim.
Yaşamını nasıl sürdürüyor?
Ondan sonra gazete okurum, gezmesini severim.
Kızı sizle mi yaşıyor?
Yok, annesiyle.
Ee, annesiyle görüşüyor musunuz?
Annesiyle görüşüyorum tabii ki.
Neden görüşüyorsunuz?
Ama herhangi bir şey yok.